Böbrek ve idrar yolları rahatsızlığım için avokado seti, ayı üzümü kapsülü ürünleri bir yıl kadar kullandım. Şikayetlerime çare oldu. Teşekkür ederim demiş. Avokado, avokado, avokado ve öbürü neydi? Ayı üzümü. Ayı. Ayı nerede? Ayı burada. Ayı üzümü ve avokado. Avokado böbrek, mesane ve idrar yollarındaki taş, kum enfeksiyona karşı etkili. Ayı üzümü ise böbrekler, mesane, idrar yollarındaki enfeksiyona karşı etkili. İkisini set, avokado seti kullandım diyor bir yıl. Çok ağır rahatsızlar varmış. Şimdi vatandaş beni arıyor, diyor ki hocam böbreklerinde taş altı ayda bir ceviz kadar oluyor. Dört defa ameliyat olmuş, beşinci defa tekrar nüksetmiş. Şimdi böbrekte dört çeşit taş oluşabilir. Oksalik asit çok sebze yiyenlerde olabilir. Yani vücut bunu tolere edemiyorsa oksalik asit. Ürik asit aşırı peynir ve et yiyenlerde olabilir. Ürik asit. Kalsiyum taşı. Sistin taşı olabilir. Sistin çok nadir. Yüzde bir, yüzde ikidir. Genellikle taşlar, böbrekteki taş, ürik asit taşı, ürik asit, oksalik asit ve kalsiyum taşlarıdır. Bu avokado ayı üzümü seti kullandığında kişi ne olur? Böbrekteki taş, kum ne varsa temizler. Dört defa ceviz kadar olmuş, ameliyat olmuş. Her ameliyat risktir. Orada tahribat oluyor dokuda. Ne olacak? Böbrek yetmezliğine kadar gider. Böbrekler iflas eder Allah korusun. Evet. Kullandım diyor. Hiçbir sorunum kalmadı diyor. Maşallah. Evet, o beşinci defa ameliyat olması gereken şahsı avokado seti kullandı. Altı hafta hiçbir şey kalmadı.